Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. 13. sözün ikinci makamının haşiyesidir. Bismihi subhanehu. Risale-i Nur'daki hakiki teselliye mahpuslar çok muhtaçtırlar. Hakiki teselli. Bakın bu çok önemli. Yani altı boş değil. İnsanı tatmin eden teselliler bunlar. Risale-i Nur'daki hakiki teselliler. İmandan medet aldığından dolayı, iman hakikatleriyle teselli verdiğinden dolayı Risale-i Nur, bunlar hakiki teselli. Yoksa herhangi bir problemde dünyalık bir arkadaştan teselli almak, psikiyatriye gidip psikiyatrik doktorundan teselli almak insanı tatmin etmiyor. Zaten onlar da hakiki teselli veremiyorlar. Ya diyor ki arkadaş gel iki kafayı çekelim, unutmaya çalışalım. Psikiyatri doktoru da diyor ki gel sana ben antidepresan yazayım, git onları iç. Hakiki teselli yok. Boş. Ama Kur'an ve Kur'an'dan gelen Risale-i Nur bize hakiki teselliyi veriyor. Mesela ihtiyarlara diyor ki gençliğiniz gitmiş ise ebedi gençlik var, üzülmeyin. Hastalara diyor ki bu hastalığın bir saati sizin binlerce saat ibadet etmenize vesile oluyor. Günahlarınızın dökülmesine vesile oluyor. Sabredin. Gençlere diyor ki günahlarınız varsa Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çocuklara diyor ki anne babanız vefat etmişse ahiret var, cennet var. Bunlar hepsi hakiki teselliler ve insanı tatmin eden teselliler. O yüzden Risale-i Nur'daki hakiki teselliye hepimiz muhtacız. Hakiki teselli almak isteyen, bazı meselelerde bir yere başvurmak istiyorum demek isteyen, Kur'an'a ve Kur'an'ın hakikatlerine başvursa hakiki teselliyi alabilir ve bulabilir. Hususen gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Gençlik darbesini yiyip taze ve şirin ömrünü hapiste geçirenlerin nurlara ekmek kadar ihtiyaçları var. Geçen haftadan katılanlar varsa burada onlar hatırlarlar. Ne demiştik? 5. meselede gençliği eğer istikamet dairesinde kullanmazsak hem dünyada hem kabirde hem ahirette ebede kadar bize büyük sıkıntılar getirecek bu fani gençlik. Dünyadayken de bizi sıkıntılara sokacak. Bak ne yapıyor hapishaneye giren gençler? Gençlik darbesini yiyorlar. Taze ve şirin ömrünü hapiste geçirmek zorunda kalıyorlar. Ve bu insanlara bu hakikatleri de ulaştırmak yine bizlerin vazifesi. Evet, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. Gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. Ne kadar aklını ikna da etsen, cehennem var, ceza var, Allah'ın gadabı var, kabir var desen de Akıldan ziyade hissiyatı dinlediği için, yani duygularını dinlediği için aklı tatmin olsa da hissiyatı galip olup seni dinlemez, günahına devam eder. Herkes bilmiyor mu cenneti, cehennemi? Herkes bilmiyor mu kabri? Herkes bilmiyor mu hesabı? Biliyor ama bilmek yetmiyor. Duygular dizgini eline almış. Kötü duygular, şeytani duygular, nefsani duygular dizgini eline almış. Gençleri istediği yere sevk ediyor. Bak, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. His ve heves ise kördür. Akıbeti görmez. Bakın, his ve heves ise kördür. Akıbeti görmez. His, heves bunlar akıl gibi değil. Akıl bir şeyin neticesini düşünür, akıbetini düşünür. Ama hislerde o yoktur. Anlık zevkler, anlık lezzetler ne yapıyor? Bazen galip geliyor. O anlık zevklere, lezzetlere bir atıyoruz kendimizi anlık. Akıl biliyor neticesini ama hisler o anı yaşamak istiyor. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Gençlik damarı bak. Şimdi şöyle düşünün. Bir arabadasınız. Şoför başkası. Siz de yanında oturuyorsunuz. Ne kadar konuşursanız konuşun, direksiyon şoförde olduğu için onun istediği istikamette gider. İkna edin, ispat edin. Yine de o adam ne istiyorsa onu yapar. Şimdi normalde şuurlu bir müminin duygularını aklı yönetir. Bedenini aklı yönetir. İslamiyet'in hükümlerini aklında barındırdığı için. Ama hislerine, heveslerine, şeytani duygularına mağlup olmuş birisinin vücudunu, bedenini hisleri yönetmeye başlıyor. Zevklerine göre, günahların cazibesine göre, anlık zevklere göre hayatını planlıyor. Ona göre hareket etmeye başlıyor. Nerede zevki varsa, nerede lezzeti varsa, nerede pis bir günah varsa o genç orada gözünü açıyor. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Yani Allah bizi neye davet ediyor? Dünyadaki bu lezzetleri terk etmeye davet ediyor ki ahiretteki lezzetleri kazanalım. Ama gençlik damarı ne yapıyor bize? Anlık lezzetleri şey yapıyor, gözümüzün önüne getiriyor. Ahiretteki lezzetlerden bizi vazgeçiriyor. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder, 80.000 saat hapis elemini çeker. Akıl diyor ki yapma, vurma bu karşındakini, ama hissiyat, öfke, gadap duygusu öyle şiddetlenmiş. Akıl biliyor vurmaması gerektiğini ama adam tetiğe basıyor.
Hisler ve hevesler bedene hükmediyor. Şeytani hisler. Ve bu adam bunun neticesinde 80.000 saat hapis elemi çekiyor. Bütün hayatı, ömrü boyunca o adamı vurduğu ana lanet ediyor. Ve bir saat sefaat keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hem hapsin hem düşmanın endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. Bu dünyada böyle yani. Bir de ahirette düşünüyor. Anlık bir zevk için ebedi hayatı mahvetmek nasıl bir pişmanlık getirir insana? Anlık bir öfke için dünyalık hayatını mahveden yıllarca pişman oluyorsa, anlık bir keyif için ebedi hayatını mahveden ne kadar pişman olur? Kıyas edilsin. Bunlara kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. Tekrar okuyalım burayı. Biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyor. Kendileri yapıyorlar. Allah muhafaza. Hayattan lezzet alamıyor. İsyan ediyor. Niye isyan ediyorsun kardeşim? Allah'ın verdiği bu nimeti sen acı ve acınacak bir surete çevirdin. Ve bilhassa şimalde koca bir devlet gençlik hevesatını elde ederek bu asrı fırtınalarıyla sarsıyor. Çünkü akıbeti görmeyen kör hissiyatla hareket eden gençlere ehli namusun güzel karılarını ve kızlarını ibaha eder. Koca bir devlet gençliği bozmak için çalışıyor. Bu ne demek? Bak ne diyor? Çünkü akıbeti görmeyen kör hissiyatla hareket eden gençlere ne yapıyorlar? Ehli namusun güzel kızlarını ve karılarını ibaha eder. Belki hamamlarında erkek kadın beraber çıplak olarak girmelerine izin vermeleri cihetinde bu fuhşiyatı teşvik eder. Her yerden kadınları bizim önümüze sunuyorlar değil mi? Bizi bozmak için, bizim ahlakımızı bitirmek için, ahiretimizi yandırmak için. Araba reklamının içinde kadının ne işi var yani? Ama amaç o değil. Her yerden böyle açık saçık kadın fotoğraflarıyla gençliğin bazı hissiyatını tahrik ederek onları günahlara sürüklemeye çalışan bir komite var, bir topluluk var. Evet. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder ki bütün beşer bu musibete karşı titriyor. Böyle bir durum. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri. Peki ne yapacağız bu duruma karşı? Gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinliyor. Dışarıda da ortamlarda da bizim hissiyatımızı tahrik edecek, Allah'ın istemediği yollara bizi sokacak bir sürü sebepler varken biz ne yapacağız? Bakın burada çaresini söylüyor. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane davranıp iki cihetten hücum eden bu tehlikeye karşı, bakın iki cihetten hücum eden bir tehlike var bu zamanın Müslüman gençlerine. Hem içeriden hem dışarıdan. İçeriden şeytani ve nefsani hissiyatlar, dışarıdan ise günahlar. İki ateş ortasında kalmış bir genç var. Gençleriz. Bu zamanın gençleri. Peki ne yapacağız biz? Bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılıçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. Yoksa o biçare genç hem dünya istikbalini, hem geleceğini, hem mesut hayatını, hem ahiretteki saadetini, hem hayatı bakiyesini, ebedi hayatını azaplara, elemlere çevirip mahveder ve suistimal ve sefaatle hastanelere ve hissiyatın taşkınlıklarıyla hapishanelere düşer. Eyvahlar, esefler ile ihtiyarlığında çok ağlayacak. Neticeyi düşünmek lazım. Geçen bir cenazeye katıldık. Bir tane yaşlı amca şöyle karşıya oturmuş. Bir baktım şöyle, Allah Allah dedim ya. Ben de eğer ölmezsem bunun haline gireceğim. Şu gençliği Allah'ın yolunda kullanayım da bu hale gelince çok ağlamayayım bari. Çünkü hangi ihtiyarla karşılaşsanız size ne diyecek? Sakın bizim gibi yapmayınız. Bu gençliği Allah'ın yolunda kullanın. Günahlara girmeyin evladım. Kabir var, ölüm var diyecek. İşte biz de şimdi bunları düşünmemiz gerekiyor. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Gençlerinizin en hayırlısı odur ki ihtiyar gibi ölümünü düşünüp ahiretine ciddi hazırlanır. Gençliğinde ibadetini, Allah ile olan münasebetini muhafaza eden ihtiyarlığında inşallah çok rahat edecek. Kabre yakınlaştıkça bir huzur, bir ferah, bir inşirah kalbine hasıl olacak inşallah. Yoksa tam tersi. Gençliği günahlarda geçmiş. İhtiyarlıkta da bir şey yapamamış. Yavaş yavaş kabre doğru adım adım giderken cehennemin azaplarını kalbinde hissetmeye başlayacak. Allah muhafaza etsin. Eğer terbiye-i Kur'an'ı ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman ve sair zihayatlara, hayvanlara bir nevi sultan olur. Evet, bir genç güzel gençlik nimetine istikametle, taatle şükretse hem ziyadeleşir, hem bakileşir, hem lezzetlenir. Yoksa hem belalı olur, hem elemli, gamlı, kabuslu olur gider. Hem akrabasına, hem vatanına, hem milletine muzır bir serseri hükmüne geçirmeye sebebiyet verir. Bakın, geçen bir arkadaşımız askere gitti. Ailesi onu askerden gelirken karşılamaya gittiler.
Ben de ailesinden biriyle konuşuyorum. Dedim ki bak kardeşim, senin abin güzel bir insan olduğu için ne yaptınız? Gittiniz onu karşıladınız değil mi? Sarılacaksınız şimdi, eve götüreceksiniz. Yemekler olacak, sofralar kurulacak. Ama bu abin senin uyuşturucu içseydi, anneni babanı dövseydi, sana ana avrat küfür etseydi, bütün mahalleye sıkıntı verseydi, siz bunu askerden gelirken karşılar mıydınız? Karşılamazdınız. Ne hali varsa görsün derdiniz. Serseri derdiniz. Aynen bunun gibi. Bir insan bak dünyadayken Rabbine ibadet eder. Rabbine layık bir kul olursa kabrin arkasında bütün peygamberler, evliyalar, bütün mübarek zatlar, bütün ailemiz, dedelerimiz bizi karşılayacak. Hoş geldin diyecek. Biz seni bekliyorduk. Ne güzel Rabbine kulluk ettin. Ne güzel gençliğinde haramlara, günahlara düşmedin. Helal olsun sana deyip seni alkışlayacaklar kabrin arkasında. Ama dünyadayken Rabbinden uzak, günahların içerisinde, akrabasına, vatanına, milletine, tüm dinine zararlı bir gençlik geçiren birisini ise kabirde hiç kimse karşılamayacak. Orada tek başına o karanlıkta yılanların içerisinde hesap verecek. Gençlik nimetini nerede harcadın? Gençliğini nerede harcadın diye Rabbimiz soracak. Ben sana gençliği verdim, sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Günahlarda, maleyani şeylerde, boş şeylerde mi geçirdin? Diye Rabbimiz bize soracak. Nasıl hesap vereceğiz biz? Bunu düşünmemiz lazım. Bir araba veriyor mesela şirket sana. Mesela kesiliyor, çiziliyor diyelim araba. Patron çağırıyor, gel bakalım nasıl oldu bu hadise? Ya patronum ben hatasızdım, şöyleydim, böyleydim, hesap veriyorsun bir şekilde. Olmadı parasını veriyorsun, yaptırıyorsun. Ama bu gençlik nimeti elimizden eğer Allah'ın istediği şekilde gitmezse nasıl hesabını vereceğiz biz? Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sünneti de gece şöyle yattık sağına dönüp sağ avucunu yüzüne koyup yattıktan sonra kendini hesaba çekmesidir. Biz de kendimizi hesaba çekeceğiz. Ölmeden önce ölünüz ne demek? Öldükten sonra hesap var. Yani ölmeden önce kendinizi hesaba çekin. Sorun mu kendinize, bugün ben Allah'ın nimetlerini hak edecek ne yaptım? Ya da ben bunların hesabını nasıl vereceğim? Hak ettim mi ben bu nimeti? Bediüzzaman Hazretleri öyle diyor. Her bir nimette bu nimeti hak ettin mi? Şükründe bulundun mu diye hesaba çekileceksin diyor. Madem ölüm ölmüyor ve ecel gizlidir, her, her vakit gelebilir. <clears throat> Ve madem kabir kapanmıyor, kafile kafile arkasında gelenler oraya girip kayboluyorlar. Ve madem ölüm ehli iman hakkında idam-ı ebediden terhis tezkeresine çevrildiği hakikati Kur'aniye ile gösterilmiş ve ehli delalet ve sefahat hakkında göz ile göründüğü gibi bir idam-ı ebedidir. Bütün mahbubatından ve mevcudattan bir firak-ı la yezalidir. Ebedi bir ayrılıktır.
Ehli iman için ölüm, bir de ehli dalalet için ölüm. Ehli iman için bir terhis tezkeresi. Askerden nasıl geliyorsa tezkeresini alıp asker ailesine, sevdiklerine kavuşuyorsa biz de dünyadan tezkeremizi alıp ahiretteki sevdiklerimize kavuşacağız. Ehli iman için böyle. Ama ehli gaflet için de idam-ı ebedi. Bütün sevdiklerinden ve mevcudattan ebedi bir ayrılık. Elbette ve elbette hiç şüphe kalmaz ki en bahtiyar odur ki sabır içinde şükretmek ve hapis müddetinden tam istifade ederek nurların dersini alarak istikamet dairesinde imanına ve Kur'an'a hizmete çalışmaktır. Ey zevk ve lezzete müptela insan! Bakın, burası çok önemli arkadaşlar. Ey zevk ve lezzete müptela insan! Ben 75 yaşımda binler tecrübelerle ve hüccetlerle ve hadiselerle aynen yakin bildim ki hakiki zevk ve elemsiz lezzet ve kedersiz sevinç ve hayattaki saadet nerededir? Porsche araban olursa, işte şöyle son model bir bilgisayarın olursa, şöyle 10 numara bir evin olursa saray gibi, onun olursa bunun olursa değil, bak ne diyor? Hakiki zevk, elemsiz lezzet, kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır. Ve iman hakikatları dairesinde bulunur. İman hakikatları dairesinde bulunuyor bunlar. İmandan, Allah'tan, ahiretten uzak bir yaşantı bize elem getirir, teessüf getirir, sıkıntı getirir arkadaşlar. Yoksa dünyevi bir lezzette çok elemler var. Bir üzüm tanesini yedirir, 10 tokat vurur gibi hayatın lezzetini kaçırır. Ey hapis musibetine düşen biçareler! Madem dünyanız ağlıyor ve hayatınız acılaştı, çalışınız ahiretiniz dahi ağlamasın. Dünyalık bazı meselelerden dolayı dünyamızda sıkıntı çekiyor olabiliriz. Ne yapacağız o zaman? Çalışacağız ki ahirette sıkıntı çekmeyelim. Hayatı bakiyeniz gülsün, tatlılaşsın, hapisten istifade ediniz. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.